Burada bir yanlışlık var, bir hata var. Yani bir hafta 10 gündü vefat etmişti. Bircan abla bana mesaj atıyor. Bak Tuğyan'a sahip çık. İstersen atarım da hatta mesajı size. Sahip çık.
Ha, Bircan size mi mesaj atıyordu?
Evet, bana mesaj atıyor, ona sahip çık. Neden? Ben konuşmuyordum Tuğyan'a.
Bircan'ın kendisine attığı mesajı ilk kez açıklayan Kervan Bey konuşmasına yayından sonra devam etti.
Ona sahip çık. Senden sadece bunu rica ediyorum. Sen olmazsan o kızı şu an kullanacaklar.
Evet.
Lütfen Kervan.
Evet.
Biliyorum haklısın ama arkanı dönmen için yanlış zaman. Sana ihtiyacı var.
Evet.
Sen Yağız'ın ona ne yapmak istediğini anlamıyorsun. Sen de biraz hatırın varsa şu kızı yalnız bırakma diyor.
10 Ekim'de bana atmış.
10 Ekim'de.
Bak Tuğyan 10 Ekim.
Çok yeni.
Bu vefat ettiği zaman Tuğyan'a sahip çık bilmem ne. Kimse ona sahip çıkmıyor. Ben konuşmuyordum Tuğyan'la.
Hı hı.
Ne dedim Bircan abla, ben 40'a kadar Tuğyan'ın yanındayım.
Bircan, Ferdi'ye mesajları göstermeden günler önce Kervan'a neden mesaj attı?
Peki siz bu Bircan Hanım sonrasında hani size bu mesajı attı, sonra Ferdi Bey'e hani Güllü'yü o öldürdü diyerekten, hani öldürmek istedi diyerekten mesajlar attı ve bunlar ortaya çıktı ya. Bununla ilgili aradınız mı Bircan'ı, sen ne oldu böyle döndün?
Evet. Ya ben de anlamıyorum. Ben Esra Hanım, ben doğru müstakim bir adamım. Ben bunları bilmiyorum ki. Sen benimle bunu yazıyorsun, sonra da gidiyorsun çıkıyorsun başka şey bahsediyorsun. Bunu da anlamadım ben.
Yani size hiç böyle Haziran ayında falan ya Tuğyan annesini öldürmeyi düşünüyor annesiyle.
Hayır, asla hayır. Esra Hanım öyle şüphesi olsaydı bana söyleseydi. Bak Tuğyan böyle bir şey düşünüyor.
Şok mesajdaki Tuğberk Yağız detayı.
Peki burada bir Bircan bir şey diyor. Sen Yağız'ın ona ne yapmak istediğini anlamıyorsun.
Yani bunlar kardeşler. Yani belki o dakikada kavga etmişler bir şey. Ben bunu da bilmiyorum.
Yağız'la araları bozuktu ve Yağız'ın ona ne yap...
Hayır, hayır, bozuk değildi. Hiç bozuk değildi.
Peki
Normal olarak tartışıyorlardı belki, bilmiyorum.
burada sen Yağız'ın ona ne yapmak istediğini anlamıyorsun diyor.
Öyle bana demiş. Ben cevap da bile vermedim. Belki tam da anlamadım ne diyor.
Bircan ikili oynuyor.
Bunu arayıp sordunuz mu Bircan'a sen niye böyle yapıyorsun diye?
Ay neden sorayım ki, zaten bellidir yani. Bu oynamak değil mi? Burada bana böyle yazıyorsun. Tuğyan'ın yanında duruyorsun. Burada gidiyorsun şikayet edeceksin. Eğer öyle bir şey gerçekse ilk başta şikayet etseydin. Bircan abla gibi, o insanlar gibi öyle, bu çok yanlış bir şey. Eğer öyle bilgin varsa neden ilk başta konuşmadın? Neden demedin? Belki şimdi kurtarmış olmuştu.
Bircan Hanım da diyorsunuz ikili oynadı.
Çok en fazla suç onundur. Tuğyan konuşmuş, planı ona söylemiş.
Neden?
O da susmuş.
Şimdi Kervan Bey'in de söylediği şeyler çok detaylar verdi bize. Öncelikle bir söyleyelim, kendisi hani kaçakçılık yapıyor iddiasını reddetti. Ben altın işiyle uğraşıyorum, bu iddiaları doğru değil olarak söyledi. Bircan Hanım Ona da mesaj atıyor ve o mesajında Eylül ayındaki mesajda Tuğyan'a destek olmasını istiyor. Tabii hani sonra Ferdi'yi
Sonra Bircan saf değiştiriyor. İşte Bircan'ın saf değiştirmesinin nedenini öğrenirsek olayı da çözeriz. Bakın diyor ki Bircan ikili oynuyor. Hayır. Bir şey olmuş orada. Bircan annesi, bakın annesini diyor ki bir şeyler yap, senin çevren geniş, benim bunu öldürmem lazım.
beklentisini alamadı.
Bir şeyler söylüyor. Çağrı'yla tanıştırıyor. Ya şimdi bir dakika, bir şey eğilip bükülmeye gerek yok yani. Çağrı da yani niye orada oturduğunu herkes de biliyordur. Çağrı'yla tanıştıran Bircan daha sonra yani Tuğyan'ın yanında bu kadar dik duruyorken daha sonra Tuğyan'ın karşısına geçip Tuğyan'ın annesini öldürmeye çalıştığına ilişkin mesajları her yere yaydı, gösterdi.
Gösterdi. Ha bu arada şunu söyleyelim.
Bir şey olmuş orada, bir şeyler olmuş.
Yine de bu mesajların gerçek olduğu şeyini değiştirmiyor. Yani bu mesajlar gerçek ama aslında başlarda ona arkadaşlık yapıp böyle olmuş, sonrasında kendisi saf değiştirmiş.
Bakın o mesaj içeriği doğru.
Evet.
Mesaj içerikleri zaten mesaj içeriklerini Tuğyan da kabul etti.
Aralarında bir problem olmuş.
Mesaj içerikleriyle ilgili problem değil. Ne oldu da Tuğyan'la bu planın bir parçası iken Tuğyan'ın tam karşısına geçip o mesajları savcılıkta paylaştı?
Belki Tuğyan, siz ne düşünüyorsunuz?
Ya bir şey oldu aralarında, birbirlerine böyle kopmalarını gerektirecek ne? Çünkü bir mesaj da vardı. O mesajın tarihini bilmiyorum ama abla telefonunu siliyorum, bir daha seninle görüşmeyeceğim gibisinden. Geçmişimi siliyorum gibisinden bir şey var. Şimdi bu mesaja olumlu cevap vermiş Bircan ama belki de çok sinirlendi.
Ama bu şimdi eğer Kervan Bey'e o Eylül ayında, yani Güllü'nün ölümünden sonra mesaj attığı için demek ki ondan sonra tam tarihi neydi mesajın?
Hı hı.
Kervan Bey'in mesajının atıldığı ne yazıyor orada?
10 Ekim.
10 Ekim. 10 Ekim'de atılıyor. Yani 10 Ekim'de daha araları iyi.
Yani Güllü Hanım, evet, ondan sonra demek ki o zaman şöyle düşünebiliriz. Eğer aralarının açılmasına neden olacak çok büyük bir olay yoksa büyük bir vicdan azabıdır. Başka da hiçbir açıklaması olmaz.
Evet. Vicdan azabı da hissetmiş olabilir mi?
Vicdan azabı olabilir. Çünkü 10 Ekim'den sonra zaten Güllü ölmüştür. Şu da olabilir yani, çünkü Güllü'nün ölümünden bir hafta 10 gün sonra bir beklenti içerisinde olup da o beklentisi karşılanmayacak idi ise de Bircan Hanım bunu yapmış olabilir.
Şimdi hani orada bir konuşma, Osman'ın da olduğu konuşmanın içerisinde belli ki bazı vaatler var. Nedir bu? Temizlik şirketi açma, bir şeyler açma. Sonuçta bunların hepsi parayla olan şeyler ve Bircan'ın maddi durumu o konuda yeterli değil.
Tuğyan'ın var mı o dönem? Tuğyan'ın da yok.
Tuğyan'ın da yok ama evdeki altınlar olursa alacak, biliyorsunuz.
Tuğyan'ın da yok o dönem. Tabii.
Evdeki altınları da vaat ettiği bazı insanlar oldu ve bu konuda da konuşmalar oldu. Şimdi bu kadar bu süreç geçiyor, anne vefat ediyor. Belki beklenen bazı şeyler vardı. Onlar olmayıp göstermeye karar verilmiş olabilir.
Sonrasında Ferdi Bey bu konuyla ilgili gerçekten çok işin peşini hiç bırakmadı. O zaman sizin dediğiniz ikinci seçenek onun bu üzüntüsünü görüp vicdan azabıyla, çünkü çok kere Bircan Hanım yazıyor Ferdi Bey'e. Hani görsen gerçekten Güllü'yü düşünüyorsan görürsün diyerekten görüntülü konuşup o mesajlar kaydediliyor.
Tabii. Şimdi şöyle, yani Ferdi Bey'e Bircan Hanım'ın ulaştığını biz de teyit ettik. Yani Ferdi ulaşmamış. Bircan Ferdi'ye ulaşıp bir şekilde de o mesajları kendisine göndermiş.
Bircan ulaşıyor.
Biz de ulaştık onlara. Yani bir beklenti içerisinde olup o beklentinin yerine gelmeyeceğini anladığında zarar vermek istemiş de olabilir. Bilemiyoruz. Ya bunu savcılık çözecektir. Ben bu konuyla ilgili çok da yorum yapmak istemiyorum.
Şimdi buradaki en önemli mesele de şu. Sadece mesaj demeyelim. Unutmayın, Bircan Hanım'ın ifadesinde diyor ki mezarlıkta, yani mezarın orada bana dedi ki keşke böyle yapmasaydım, keşke böyle öldürmeseydim annemi diyor.
Yani
Böyle bir ifadesi var Bircan Hanım'ın. Yani bu ifade, şimdi mesaj kısmı bizim kesin gözümüzle gördüğümüz Tuğyan'ın kabul ettiği kısmı. Ama Tuğyan mezarlıkta böyle demeyle ilgili bir ifadede bir detay göremedik ama Bircan'ın ifadesinde böyle diyor. Osman, sence Güllü Hanım nasıl düştü orada? Kaymamış. Şimdi rapora göre kaymamış.
İçin. Kafası güzel olduğu için gayet normal dengesini sağlayamamıştır.
Peki sen çok kere ona alkol götürmüşsün. Yani kafası güzel, alkollüyken, hemen söyleyeyim alkolün ne kadar sağlığa zararlı olduğunu yayınımızda, ama alkollüyken düşer miydi?
Düşer yani, dengesi bozulurdu yani yürüdüğünde, alkollü olduğu zaman, ki normal az içen bir insan da değil de içerdi yani.
Peki Güllü Hanım kaç yıldır o evde oturuyor?
Yani benim bildiğim bayağıdır oturuyor orada. Yani ben 4 seneye yakın tanıyorum ve hep her tanıdığımda da o evde yani.
10. Yani yıllardır o evde yaşayıp yıllardır içen bir kadın hiç düşmemiş de kızı 3 aydır evde kalmaya başladıktan sonra niye düşmüş olabilir kızının odasında?
Yani bu konuyu ben değil kimse bilemez. Bunun yani bu konu hakkında bilmiyorum yani.
Şimdi biz hep şuna bakarız. Biz neyi bekleriz? Alıştığımız yerlerin dışında başımıza bir şey gelmesi. Çünkü alıştığımız yerlerde güvendeyizdir ve çok aslında kendimizi birbirimizi biliriz.
ben bir şey daha sormak istiyorum ama.
Evet. O yüzden alıştığımız yerin dışarısında olan bir durum bizi şaşırtmaz ama alıştığımız yerin içerisinde bunun başımıza gelmesi zordur.
Buyurun.
Aradan sonra hemen siz sorun Hasan Hocam.
Tamam. Tamam. Tamam.
Kısa bir ara. Şimdi Hasan Hocam hemen sorumuzu soralım çünkü güzel bir haberim var.
Öyle mi?
Evet.
Osman buradayken sormak istiyorum. Osman, Tuğyan'ın yasaklı madde geçmişiyle ilgili bir bilgin var mı?
Mikrofon bozuk. Heh. Çok eskiden kullanıyordu diyor.
Çok eskiden kullanıyordu.
Heyecandan kapatmış.
Evet.
Çok eskiden kullanıyordu.
Bildiğim kadarıyla. Yani bu konu hakkında da hiç konuşmadım zaten.
Ne kadar eski? Yani yasaklı madde geçmişi vardı, alkol geçmişi de var, doğru mu? Bildiğim kadarıyla evet dedi.
Evet.
Evet. Tamam.
Şimdi biliyorsunuz biz dedik ki, hatta Hasan hocamız da burada söyledi. Güllü'nün haklarını koruyamıyoruz. Hani Güllü'nün hakkını koruyacak biri yok. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı keşke hani dedik devreye girse. Sağ olsun Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'yla iletişime geçtik. Kendileri de soruşturma tamamlandığında, yani iddianame düzenlendikten, dava açıldıktan sonra Güllü'nün hakkını korumak için davaya dahil olacaklarını söylediler. Bakanımız Sayın Mahinur Özdemir Göktaş'a çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Evet, çok önemli bir şeydi. Yani bakanlığımız dava açıldığı andan itibaren, çünkü hukuki olarak da dava açıldığı andan itibaren, yani soruşturma tamamlanınca müdahil olmaları gerekiyor. Dava açıldığı andan itibaren davaya müdahil olacaklarını söylediler. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na ilgilerinden dolayı, desteklerinden dolayı çok çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Çok iyi oldu hocam.
Yani evet, Güllü'nün dosyada bir avukatı yok.
Evet.
Bakanlığın devreye girmesi Güllü'yü bizim dışarıda bakın kaç tanık bulduk, kaç tanık savcılığa yönlendirdik. Bunların hepsi o kadar kıymetli ki. Ama içeride bir dilekçe yazacak kimse yok Güllü adına.
Evet.
Şikayetçi ve şüpheli sıfatının birleştiği bir dosyadan bahsediyoruz. Yani bakanlığın devreye girmesi ve girecek olması da bizi çok mutlu olduk. Ben de çok teşekkür ediyorum Sayın Bakanımıza.
Evet. Yarın yine çok önemli gelişmelerimiz var. Bitmiyor önemli gelişmeler. Programın sonuna geldik. Yarın tekrar saat 13'te görüşmek üzere.